Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a bakınacağım. <laughs> Allah. YouTube'a bakacağım. Mesela Among Us şeyleri gibi olabilir. Ya da FNAF şeyleri gibi olabilir. Neyse, şuna bakalım. <laughs> Neyse, diğerine bakalım. Diğer videomuza bakalım. Hop. Ha, hacker mısın oğlum sen? <laughs> Ha, bu arada arkadaşlar şu kanalın adını da öğrenmek istiyorsanız Flash in Roll yapmış bu şeyi. Biz de şu an onu izliyoruz ve devam edelim izlemeye. Purple diyor. Yani AFK mı? Ha, bu tunnel şeyi ya. Keşke bu Among Us şeyinde olsaydı. Among Us da olsaydı. <laughs> Ne diyor? Aha, yok ediyor galiba. Salak kendisini yok etti. Neyse. Diğer videomuza geçelim. Bu da Flash in Roll.
Ay. Benim biraz midem bulandı sanki. Arkadaşlar, sizin peki? Ay. Köpeğini öldürdü lan. Abi üzüldüm. Aha. Ay. Ay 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 ay. Oh. Anam babam. Ay. Oh. Ay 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 ay. Arkadaşlar ay. Sizin de biraz canınız acımadı mı sanki? Acımadı mı canınız sizin? <laughs> Diğerine giriyoruz ve bu da Flash'in role.
Bilimden gelen desteği ve kalitesiyle Bayer Bayer Seç.
Ve YouTube ve reklamları. Burada turuncu görevini yapıyor. Gidiyor. Ha? Ne oldu diyor. Yeşil ne oldu falan diyor herhalde. Din, din. Tamam oldu. Arkadaşlar saçma değil mi kartla öldürmesi? Ha, birazcık saçma değil mi yani? <laughs> Saçma birazcık. Ha, sonunda öldürdü. Ananı öldürmemiş lan bu. Kapı kapandı. Buhar verildi. <laughs> Ha? Yeşil yok oldu. Nereye gitti lan? Of! Ay.
Ha! Turuncu yazacak. <laughs> Allah'ım yarabbim. Turuncu yazacak şimdi. Eriyip gitti. Orange West not the imposter. Bir imposter Ramus. Ne? <clears throat> He was crewmate. AVS spin dedi. Şimdi diğer animasyonumuza geçiyoruz. Burada yeşilimiz görev yapıyor. Imposterımız da geldi. Ha, zombi misin lan sen? <laughs> Sinirlendi. <laughs> Kafasına vuruyor. Evet arkadaşlar. Bu da ölmüyor falan, atlıyor işte, tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Şimdi yani bu videoluk bu kadar. Abone olmayı sakın unutmayın. Çünkü abonem yok. Çünkü daha yeni şey yapıyorum. Daha yeni YouTube kanalımı açtım. Bu yüzden de abonenizi beklerim. Yani bu video için, yani diğer videolar da çektim. Tanıtım videosu, Brawl Stars videosu, PlayStation'ım olma videosunu da çektim. O da göstergeydi. Onlar için de video like'larınızı ve abonenizi beklerim. Şimdilik bay bay. Ben kaçıyorum ve yorumları da yazmayı sakın unutmayın. Hadi bay bay.